Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ikinci videomuzda Roblox çekiyoruz ve tek başıma oynuyorum bugün arkadaşlar. Bugün tek başıma Murder Mystery oynuyorum. Görüyorsunuz zaten. Ee, çok güzel. Ee, inşallah katil falan oluruz gerçekten. Şu an oyun dönüyor. Ben oyuna yeni girdiğim için şu an e, daha oyun var şu an. Ad- ölen adamlar burada. Ee, bakalım güzel bir oyun olacak mı? Yani katil oluruz ya. Bazen bana oluyor arkadaşlar. Katil oluyorum. Sonra ikinci kez bir daha katil ya da şerif oluyorum. Biraz oluyor bazen ama yine çok zor katil olmak gerçekten. Acaba siz burayı biliyor musunuz? Telefonuma mesaj geldi. Siz burayı biliyor musunuz acaba arkadaşlar? Burayı bilenler varsa yorumlara yazsın ben burayı biliyorum diye. Bak burada böyle bir adam var ve şuraya kılıç atmış. Çok garip değil mi? Ben bunu bir adamdan gördüm. Peşine gittim. O bana gösterdi. yüz levellik adam var bu arada serverda. Şunu böyle en büyüğe getirelim. Evet. Şimdi e, buradan çıkması biraz zor ama ben böyle W A S D ile heh, çıktım. Şimdi loading map diyor. Harita adamlar seçmişler. Seçilmemiş. Bakalım neyiz? Innocentiz. Zaten çok oldu. Bu videoda olacağımızı zannetmiyorum. Ama inşallah oluruz. Ya da eğer olmazsa böyle ben oynarım. Katil olana kadar yani katil şansımı artırırım. Arttırınca size gösteririm. Katil olmak biraz zor. Hadi Victory yazısı gelsin. Öldür. Aha öldürdü. Hayır. Bıçak sesi geldi. Duydunuz mu? Bıçak sesini duyan var mı? Orada mı acaba? Bak geri geri gidiyorsa ya katil ya da bir şeydir arkadaşlar. Net. Allah. Ha. Oha arkadaşlar. Bıçağı gördüğüm anda şey oldum. Ye kazandık. Dın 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 dın. Oo adama bak, şekilli şukullu. Ama ama iyi ki ölmüşüm. Ölmeseydim kazanamayabilirdik. Ben öldüğüm için adam gördü onu ve beni yani gördü katili ve öldürdü. Çok iyi bir maçtı. Aslında iyi maç değildi ya. Şey falan olamadık çünkü. Neyse artık. İlkinde olacağımızı zaten hiç inanmıyordum arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Türk var mı? Türk var mı? E, arkadaşlar zaten e, oyun bitince, yani oynamayı bitirince size Roblox hesabımı göstereceğim. Beni takip, ben bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlık kabul ederim yani, isteği atarsınız. Yine şey olduk. Aynı harita mı? Yeter. Harita seçelim bir dahakine. Bu adam hep bir şey oluyor. Gel lan buraya. Ih. Allah belanı, bu ne? Ya arkadaşlar. Sesim gelmiyor. Kaç kaç kaç. Lan telif yiyeceğiz. Aa, kaç kaç lan. Kaç ulan. Kaç kaç kaç. Ya git be adam, git. Lan arkadaşlar sesi. Ya bu ne? Öleyim öleyim. Bu ne bu ne bu ne? Dur sesi kısayım. Heh, gitti zaten. Neyse size müzik oldu. Arkadaşlar ya ne oldu? Dur horon tepek gel. Horon tepelim. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradan emos baskı yok mu ya? Ha, geliyor, yükleniyor. Ben almıştım ama bu emosları beleş olanlardan. Oo, bu sanırım beleş. Yani bu benim aldığım oyun başında verilen emoslar değil, emoslardan değil. Ne oldu lan? Aç yiyorsa şimdi. Hmm, bakarsın öyle anca zaten. Aa, gizli yeri ilk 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 siz öğrendi ilk öğrendiyseniz vallahi like'ınızı esirgemeyin. Bu arada simülatör oyunu da gelir mesela, ama aslında ben e, P U B G veya G T A beş çekecektim ama bazı kişiler istedi benden. Roblox çek yine dedi. Ben de Roblox çektim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Roblox isterseniz Roblox çekelim. Yani o kadar net. İstediğinizi çekerim. Oyun bile yüklerim yani. Üzgün müsün? Öldü herhalde. Yani öl ölmediyse burada olmazdı ki zaten. Aa!
Arrete Meramir. Ne diyor lan, ne diyor? Ne diyor lan, ne diyor? Allah. Yine bir ölme sesi geldi. Bak Emir diyor. Mentir. Oha, karpuz adam. Merhaba karpuz adam. Karpuz adamdan kaçın. Karpuz adamdan kaçın. Karpuz adamdan kaçın. Evet, karpuz adamlar gidiyor. Karpuz adam. Karpuz adam. Neyse, çok koy koy yaptık şimdi. Oyun bitsin de. Dıba dıba dı. Hala biraz müzik geliyor. Hala müzik geliyor. Hala müzik geliyor. Hala müzik geliyor. Evet. Innocence Win herhalde bir süre bitti. Süre bitti. İkisi de ikisini öldüremedi. Evet. Bakalım bu el ne olacağız. Büyük bir ihtimal Innocent'likten şey yapamayacağız. Kurtulamayacağız ama belki video şansına gelir yani, bilmiyorum. Oh. Arkadaşlar bakın, bıçağın üstüne geçiyorum. Evet, bıçağa da oturmadım deme. Herkeste olan bir omos kul... Aha. <laughs> Oo, murderer oldu. Arkadaşlar. Ya, ya bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? Arkadaşlar benim sesim şimdi geliyor mu? İnşallah geliyordur ya. O ne? Maalesef kapatmak zorunda kaldım. O ne ya? Arkadaşlar bir de full açıyorlar. İnşallah benim sesim az gelmiyordur. Baksanıza, herkes pro, server değiştirebilirim. Ya bir de herkes burada ya, o sıkıntı olan o. Birisi şu odadan gitse. Ha bakın buraya tırmanılıyor. Şu an nasıl acaba? Yok, hala çok kötü. Yahu. Öldüreceğim artık lan.
Oo, nasıl? İnşallah sesim az gelmiyordur. Ya bunlar hepsi A F K mı ya? Bu ne? <laughs> Kazandım mı? Gel ulan. Ah. Lan! Nasıl? Of, şerifmiş. Ben de salak gibi. Dur. Tot kriptoyu bir şey bir şey diyor. Neyse arkadaşlar. Oyunun sesini kısacağım bundan sonra. Dur. Settings. Volume. Tamam, şimdi sesimi açabilirim. Tamam, şimdi güzel. Şimdi sesim geliyordur inşallah. Az önce gelmiyor olabilir. Çünkü adamlar hep ikide bir şarkı açıyordu. Gelmiyorsa şu an söyleyeyim. Kapattım ben de sesimi. Hatta kapatmak zorunda kaldım. Bak adam çok gıcık ya. Kaç o baksana. Ne yapmış bu adam anlamadım. Çok değişik bir avatarı var. Neyse arkadaşlar, bu son el olsun. Murderer olduk zaten. Innocent'siz zaten yüzde bir şanslı olacak olacağımızı düşünmüyordum. Bence iyi olduk yani. Hmm, karpuz adam bir iki üç, karpuz adam bir iki üç, karpuz adam bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Neyse. Kar. Bu bir şey diyor aslında ama ne dediği hakkında. O tövbe yarabbim tövbe, küfür ediyor küfür. Evet, olay mahallinde suçlular var. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuzu Discord sunucusu kuracağım. Eğer aha adama bak, gördüm. Discord sunucumuza gelip ilk gelen arkadaşımıza e, şey vereceğim arkadaşlar. Yani videolarımıza gelebilecek. Yani herkes gelebilecek şu an. Discord sunucumuza gelmek isteyen e, büyük bir ihtimal videoyu atmadan önce Discord sunucusu kurarım bir tane. Kurduğum kurduğum Discord sunucusunu da e, siz gelirsiniz inşallah. A, e, açıklama kısmında olabilir. Videonun açıklama kısmına bakın. Olabilir. Allah arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Ah, nasıl öldük arkadaşlar? Nasıl öldük? Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bay bay.